Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırın yemeği hazırladım. Fırında kıymalı patlıcan sarması. Ee, gayet pratik bir şekilde hazırlanan kıymaları kavurmaya gerek kalmıyor ve fırına patlıcanları attığımız zaman lezzeti ikiye katlanıyor. Yanına bir pilavla beraber tabakta gayet şık duracak bir yemek diyorum. Hemen tarifime geçiyorum. üç adet patlıcanı güzelce yıkadım. Kabuğunu soymadan bu şekilde uzun kesiyorum. Patlıcanlardan biri çok çekirdekli çıktığı için bir tane küçük patlıcan vardı, onu kullandım arkadaşlar. iki buçuk patlıcan diyebiliriz. Tuzlu suyun içinde biraz bekletip temiz suyla yıkıyorum ve kağıt havluyla güzelce üzerlerindeki suyu alıp kurulayıp tavada kızartıyorum. İki taraflı güzelce kızartıp havlu kağıt serdiğim tabağın içine alıyorum. üç yüz gram orta yağlı dana kıymamı tabağın içine aldım arkadaşlar. Bir adet soğanımı küçük küçük doğruyorum ve yarım yemek kaşığı domates salçası, yarım tatlı kaşığı kırmızı toz biber, biraz karabiber, biraz pul biber. Baharatın miktarını kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Tuzunu biraz az atın. Bir çay kaşığı kadar tuz ekledim ve güzelce karıştırıyorum. Kıymayla iç harcımı hazırladım ve bir adet domatesim kabuğunu soymadan ince ince bu şekilde kesiyorum. Kızarttığım patlıcan tabağın içine alıyorum ve kıymayı boylu boyunca patlıcanın üzerine güzelce yayıyorum. Yok, kaşıkla olmadı, mutlaka dokunmam gerekiyor arkadaşlar, rahat edemiyorum. Ve ince ince kestiğim iki dilim domatesi patlıcanı kıymanın üzerine bu şekilde koyuyorum. Daha fazla domates koymanıza gerek yok. Sardığınız patlıcan açılır. Ve sarıp borcamın içine alıyorum. Görüntüsüyle de gayet güzel ve şık duruyor. Bütün patlıcanlarımı bu şekilde sarıyorum ve borcamın içine alıyorum. İki tane orta boy, bir tane küçük boy patlıcan kullandım arkadaşlar. Siz isterseniz beş altı tane patlıcanla bir borcam yemek hazırlayabilirsiniz.
Patlıcanların hepsini sardım ve kızım patlıcanı sevmediği için bir adet büyük boy patatesi aynı şekilde kızarttım. Ve kıymalı iç harcımdan alıp üzerine koyuyorum. Diğer patatesi de onun üzerine kapatacağım. Bu şekilde iki üç kat hazırlıyorum. İçine alıp tekrar bir kat daha köfte ve patates koyuyorum. En üstte domates ve kürdanı batırdım. İç harcımdan arttı. iki adet köfte şeklini verip kenara sıkıştırdım. Kasenin içine yarım yemek kaşığı domates salçası, karabiber, kırmızı toz biber, kekik ve tuz ekledim. Bunu kendi damak tadınıza göre ayarlayın. Yarım bardak su döküp güzelce karıştırdım. Bütün yemeğimin üzerine patlıcanların ve patateslerin üzerine gezdiriyorum. Islatıp sıktığım yağlı kağıdı üzerine kapatıyorum ki üzeri kurumasın. Alt üst ayarda iki yüz derece fırında ilk on beş dakika yağlı kağıtla beraber, daha sonra yağlı kağıdı alıp on dakikada o şekilde pişiriyorum. Ve yemeğim servise hazır. Deneyecek arkadaşlarıma afiyet şifa olsun diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Mutlu günleriniz olsun. Hoşça kalın.